Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte harika bir video ile tekrardan karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte piyano çalacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bir kere daha piyano çalmıştım. Bugün sizlerle birlikte ikinci kere piyanomu çalıyorum. Hadi o zaman da vakit kaybetmeden başlıyoruz. Sizin için bu sefer arkadaşlar açı ayarladım ve sizin için piyanoya oturmayacağım. Ayakta çalacağım arkadaşlar. Açı bak yine ayarladım. Böyle oldu. Değil mi? Evet arkadaşlar, şimdiden abone olup like koymayı ve yorumları da yazmayı, ne kadar ne isterseniz onları yazmayı sakın unutmuyorsunuz. O zaman iyi seyirler dilerim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi piyanomu çaldım. Evet arkadaşlar, videomuzun da sonuna geldik ama size bir kişiyi göstermek istiyorum. Bakın burada kim var? Açımı şöyle ayarlayayım. Bakın burada kim var? Bakın burada kim var? Domuşmuş ayaklarıyla bakıyor bize. Hadi. Bay bay de. Bay bay de. Hadi bay bay. Arkadaşlar şu an kapıyı kapattığım için çıkma merakında kendisi. Evet, inat ediyor bir de. Oh! Oğlum düşüyorsun, düşüyorsun. Dur oğlum, ina inadından düşüyordu. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biz videomuzun sonuna gelmiş durumdayız. Evet arkadaşlar, eğer videomuzu beğendiyseniz like atın, abone olun. Sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.